Namazda, işte ibadette senin hayaline gelen, şeytanın getirdiği o vesvesesiyle getirdiği şeyler sadece hayalden ibaret. O bir hüküm değil ki sen onunla mesul olasın. Bir kere bunu bil, bir rahatla. Yani mümin de olsa her insan küfrü, kafirin fikriyatını, inkar fikrini hayaline gelebilir, tahayyül edebilir. Cenab-ı Hak da ayet-i kerimede diyor ya, لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Bak şirkin bir şeyi vardır orada. Tahayyülü vardır. Kainatta birden fazla ilah olsa böyle bir şey mümkün mü? Var mı? Kur'an diyor. Birden fazla ilah olsa kainatın nizamı fesada gider, bozulur. Demek ki tefekkür için iman hakikatlarını böyle şeyler insan hayaline gelebilir. Hayaline gelmese o insanı müşrik yapmaz veya kafir yapmaz, inkarcı yapmaz, dinden çıkartmaz. Namazda gelen, şetim suretinde gelen, insanı rahatsız eden münafi edep hayaller de böyledir. İnsan onunla mesul olmaz, bir hüküm ona bina edilmez. Ama rahatsız ediyor. Evet, şeytandan geldiği için rahatsız ediyor. Doğrudur, rahatsız eder. Biz mücadele ediyoruz, cihat. Şeytan ile nefsimize cihad ediyoruz. Namazda da o cihat sevabını kazanmak mümkün. Peki nasıl kurtulacağız? Hangi yöntemi kullanacağız bu cihatta? İlgisiz, alakasız kalarak onun kaybolup gitmesini, o şeytanın vesvesesinin defolup gitmesini temin edeceğiz. Yolu o.